Köroğlu, Çamlıbel'de Osmanlı kuvvetleri tarafından sıkıştırılınca muhtemelen İran'a kaçmış ve Şah Abbas'ın hizmetine girmiştir. Bu dönemde yazılmış bir vekayinamede 1603 yılında Şah'ın Osmanlılardan Nahçıvan'ı aldığı sırada Köroğlu'nun Osmanlı hizmetine girmiş olan Sadlu Ali Kulu Beg'i, oğlunu ve annesini Pasinovası'nda tutup Şah'a gönderdiği kayıtlıdır. Celal Müneccimi Yezdi ve RP 21 ve RP 22a. Bu bilgiler verilirken Köroğlu'nun sıfatı ve memuriyeti belirtilmeyerek ondan sıradan bir kimse gibi söz edilir. Köroğlu hikayelerinin Azeri rivayetinde Şah Abbas'ın Köroğlu'nu öldürdüğü kaydedilir. Köroğlu hikayelerinde macera Köroğlu'nun ya bir yiğit ya da bir güzel haberi almasıyla başlar. Gelişen olaylar sonucunda Köroğlu veya beylerinden biri yakalanarak hapsedilir. Böyle zor durumda bulunan kahramanın imdadına Köroğlu, Kırat veya beylerden biri yetişir. Mücadeleler sırasında bilhassa Köroğlu'nun şahsiyeti masal ve efsane unsurlarıyla oldukça zenginleşmiş, karmaşık bir hal almıştır. Cinler, periler, olağanüstü güçler ve özellikle mitolojik unsurların yer aldığı olaylar, Köroğlu'nun ortaya çıktığı ilk kolla kırklara karışıp yok olduğu son kolda fazlaca görülmektedir. Hikayelerin Köroğlu'ndan sonra ikinci kahramanı olan Kır At, onun en iyi yardımcısı olup fersahlarca koşan, gerektiğinde kılık değiştiren, sahibinin konuşmalarını anlayan, ölümsüz, tılsımlı bir hayvandır. Köroğlu destanında adından söz edilen diğer kahramanların başlıcaları ise Ayvaz, Timur Lenk'in oğlu Kenan, Köroğlu'nun oğlu Hasan, Karavezir'in kızı Benli Hanım, Demircioğlu, Koca Arap, Celali Bey, Kisiroğlu Mustafa Bey ve Deli Hoylu'dur. Köroğlu hikayelerine destan özelliği kazandıran iki önemli olay vardır. Bunlardan ilki, Köroğlu'nun Bolu Bey'inin seyisi olan babasının Bolu Bey'ine efsanevi bir aygırla birleşen bir kısrağın tayını getirmesi, Seyis'in bu tayı Bolu Bey'ine layık görmesinin hakaret kabul edilmesi ve Seyis'in gözlerinin kör edilip aynı taya bindirilerek ölüme terk edilmesi, bunun üzerine dağları kendisine mesken tutan Seyis'in oğlu Köroğlu'yla Kırat'ı yetiştirip bunlar vasıtasıyla başta Bolu Bey'i olmak üzere gelip geçenden intikam almak istemesidir.
İkinci olay ise delikli demir adı verilen ateşli silahların icat edilmesiyle eşkıya taifesinin törelerini yürütecek ortamı bulamayarak hakim güçlere baş eğmesi sonucu bir eşkıya olan Köroğlu'nun da ortadan kaybolmasıdır. İslami dönem Türk destanları arasında yer almakla beraber Köroğlu destanında dini bir özden söz etmek mümkün değildir. Ancak hikayelerin musannif ve nakilleri kendi mezhep ve tarikat özelliklerini yer yer hikayelerde yansıtarak bunların belli yerlerinde dini öğütlere, dualara, peygamber ve evliya kıssalarına yer vermiş, hikayelere İslami bir muhteva kazandırmaya çalışmışlardır. Türk edebiyatında olaylara dayanan edebi eserlerde yer alan tipler üzerinde son yıllarda etraflıca durulmuş ve bu arada Köroğlu da bilinen özellikleri dışında yeni bir görüşle ele alınmıştır. Buna göre Köroğlu, halk hikayelerinde çokça görülen alp ve veli tiplerinden birincisine girer. Ancak onu alp tipinden ayıran özelliklerden biri, etrafında alp tipini doğuran, yaşatan ve şekillendiren göçebe toplumun olmamasıdır. Köroğlu'nun babası bir aşiret reisi değil, bey yanında hizmetçidir. Bir diğer özellik ise gerek Bolu'da gerekse Çamlıbel'de kendisi gibi düşünen insanlardan bir çete oluşturması ve bir eşkıya hayatı sürmesidir.